Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Huawei'in laptop ailesine yeni katılan D16 modelini inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz hep beraber detaylara bakalım. Daha öncesinde Huawei'nin ailesinde D14, D15 gibi modeller vardı. Bugün ise beraber test edeceğimiz model D16 modeli. Adından da anlaşılacağı üzere 16 inçlik bir model. 16.1 inçlik bir model bu cihaz. Gerçekten büyük ve keyifli bir kasası olduğunu söylemek istiyorum. Hızlıca gövde özelliklerine baktığımız zaman tasarım olarak zaten rengi ilk olarak aklımıza MacBook Pro'ları getiriyor. Uzay grisi gibi bir rengi var. Gerçekten çok şık duruyor. Malzemenin vermiş olduğu kalite, yani dokunduğunuz zaman vermiş olduğu kalite ciddi manada başarılı. Ekran kısmına geldiğimiz zaman ekran kısmında beni en çok etkileyen kısım daha önceki Huawei laptoplarında da olduğu gibi yine muhteşem bir ekran kasa oranı var. Ekran kasa oranı yaklaşık %90. Tabi burada bunu sağlayabilmek adına buradaki webcam'i keyboard'un yani klavyenin içine saklamaları olmuş. Böyle olduğu zaman tabii ki monitörde ciddi bir alan sağlanmış ve çok keyifli bir kullanım bizlere sağlıyor. Monitör kısmında özellikle benim gibi içerik üreticileri için çok önemli olan sRGB renk uzayını %100 oranında destekliyor. Adobe RGB kısmına geldiğiniz zaman ise burada %60 gibi bir değer var. Yani bu tarz bir cihaz için bence gayet yeterli. Zaten internette içerik üretiyorsanız sRGB bir ekrana sahip olması yeterli. Panel olarak IPS bir panel kullanılmış. 170 derece bir görüş açımız var ve aynı zamanda mat bir kaplamamız var. Özellikle Apple'larla kıyaslandığı zaman buradaki en büyük fark bu denilebilir. Çünkü parlak olduğu zaman aslında olması gerektiğinden daha parlak ve daha net görüyoruz bazı şeyleri. Aslında bu doğru değil. Burada mat bir ekran olması çok daha doğru ve tutarlı bir görüntüyü bizlere sağlıyor. Bunların dışında tabii ki yine 300 nitlik gibi bir parlaklığımız var. Dışarıda çok yoğun güneş altında görebiliyorsunuz. Yeterli bir parlaklık seviyesi olduğunu da söylemek istiyorum. Aynı zamanda bu cihaz 16'ya 9 bir görüntü formatını bizlere sağlıyor. Daha öncesinde D14 ve D15'lerde böyle bir şey yoktu. Özellikle Netflix ve YouTube üzerinden bir şeyler izlerken 16'ya 9 formatta olması aslında buradaki izleme keyfini de daha da yukarı taşıyor. Evet, ekrandan bahsettik. Şimdi aşağı doğru inelim. Özellikle keyboard kısmına gelelim. Yani klavye kısmına gelelim. Klavye kısmında 16 inçlik bir cihaz olduğu için burada bir numpad kullanılmamış ve çok rahat, böyle tuşların arası gayet güzel, keyifli bir yazımı var. Hatta bu zamana kadar kullandığım laptoplardaki en iyi keyboard düzeni olabilir. Çok sessiz bir kere ve basma hissiyatı muhteşem. Özellikle bir şeyler yazarken ciddi manada keyif alıyorsunuz. Ben şu anda halihazırda Apple MacBook Pro kullanıyorum biliyorsunuz. Ondaki tuşlar biraz daha dar olduğu için buna geçtiğimde bazı tuşlara yanlış bastım ama belli bir süreden sonra rahat bir şekilde buna alışabiliyorsunuz. D14'lere göre yine bir farkı ise artık hoparlörler burada ön tarafa taşınmış. Normalde diğer cihazlarda aşağıdaydı ve özellikle hani masadayken fazla sıkıntı değil ama bunun dışında farklı yerlerde kullandığınız zaman ses aşağıdan geldiği zaman bir boğukluk oluyordu. Ses gayet yeterli. Ses bayağı bir yüksek hatta. Bunların dışında tiz ağırlıklı, çok ciddi bir bas vesaire yok. Bunu söylemek istiyorum. Tasarım olarak kimisinin hoşuna gidebilir, kimisinin hoşuna gitmez. Daha sade ve minimalist tasarımlar görüyorsanız burada bir hoparlör olması belki sizi rahatsız edecektir ama hani performans açısından bence çok da güzel olmuş.
Sağ tarafta ise hoparlörlerin üstünde bir tane parmak izi okuyucu kısmı var. Cihazın hem güç tuşu hem de aynı zamanda şifre girmeden direkt parmak izinizden tanıyan bir sistem bu. Çok hızlı ve çok tutarlı çalışıyor. Bu konuda da yine güzel bir konumlandırma yapmış Huawei. Klavye kısmında aynı zamanda arkadan aydınlatma da mevcut. İki farklı kademesi var bunun. Üçüncü olarak ise kapatıp açabiliyorsunuz. Aslında 3 kademe demek daha doğru olacaktır. Touchpad kısmına geldiğiniz zaman touchpad'lerde üstünde bir tuş yok. Sadece klasik bir touchpad bölümümüz var. Burada hissiyat güzel. Yani kayganlığını beğendim touchpad'in ama hani böyle tıkladığınız zaman sanki böyle toklama hissiyatını vermedi bana. Biraz daha touchpad kısmı geliştirilebilir bence. Evet, gelelim webcam kısmına. Webcam kısmı aslında bu laptopun hem sevilen bazı kişiler için hem de çokça eleştirilen bir noktası. Çünkü Huawei ekran kasa oranını yüksek tutmak için keyboard'un içine, klavyenin içine bir webcam gömdü. Daha önceki modellerde de bu şekildeydi. Bu webcam'in aslında burada olması özellikle güvenlik açısından ciddi manada başarılı. Ben halihazırda kendi kullandığım bilgisayarımın webcam'ine bir şey yapıştırıyorum. Yani istemediğim zamanlarda sonuç olarak orası kapalı kalsın istiyorum. Böyle bir durum için Huawei bunu çözmüş denilebilir. Buradaki tuşu kapattığınız zaman ekran tamamıyla kapanıyor. Oldu da bir şekilde bilgisayarınıza girdiler, webcam'inizi açtılar vesaire diyelim. Hiçbir şekilde göremiyorlar. Belki bilgisayarın içini görüyorlardır, bilemiyorum. Bunların dışında webcam'in eleştirilen kısmı ise aşağıdan bir görüntü veriyor. Beni şu anda dümdüz görüyorsunuz, paralelinde görüyorsunuz ama aşağıdan görseniz biraz daha böyle hani gıdı kısmı vesaire gözükecek. Biraz sevilmeyen bir özellik. Çünkü buradan aşağıdan bir görüntü veriyor. Bunların dışında bir de keyboard'tan yazıyorsunuz tabii ki. Bazı toplantılar bayağı uzun sürüyor ve hani burada keyboard'u da kullanmanız gerekiyor. Burada parmaklarınız arasından bir görüntü oluyor. Bunların dışında yine önemli noktalarından bir tanesi, özellikle biliyorsunuz herkes artık evden toplantılara giriyor. Bu cihazın üstünde iki tane mikrofon var. Yani sesiniz karşı tarafa gayet güzel bir şekilde gidiyor. Günümüz gerçeklerinde önemli bir nokta. Laptopun giriş çıkışlarına baktığımız zaman sol tarafında iki tane USB 3.2 Gen 2 tip C giriş görüyoruz. Aynı zamanda bunlarda bir display port da var. Yani tip C kablo üzerinden hem güç hem de aynı zamanda görüntüyü aktarabiliyorsunuz. Hemen altında ise bir tane HDMI girişimiz var. Sağ tarafına geldiğimiz zaman ise yine iki tane tip A USB 3.2 Gen 1 bir giriş görüyoruz. Bunlar da klasik USB tip A girişler ve aynı zamanda bir tane de kulaklık girişimiz var. Ancak bu cihazda bence eksik olan bir de SD kart yuvası olması lazımdı bence. Mutlaka mutlaka yani HDMI'dansa bence SD kart çok daha değerli. Özellikle benim gibi içerik üreticileri için hemen mesela şu anda kamerada videoyu çekiyorum. Sonra tık diye SD kartı takmam gerekiyor.
Ancak içinde bulunmadığı için ne yazık ki bir adaptör satın almam lazım. O yüzden hani burada eleştirebileceğim nokta bu olacak. Cihazın pil performansına geldiğimiz zaman içerisinden bir adaptör çıkıyor 65 wattlık. Bu adaptör nispeten Apple'ın adaptörüyle kıyaslandığı zaman aynı boyutlarda denilebilir. Hani boyut kısmını beğendim. Özellikle bir yerden bir yere seyahat ediyorsanız yanınızda çok rahat bir şekilde taşıyabileceğiniz bir adaptör. İçinden aynı zamanda iki tarafı tip C olan bir kablo çıkıyor. Bu kablo ile beraber eğer bir Huawei ekosistemindeyseniz, işte Huawei Mate 40 Pro'nuz varsa ya da farklı kulaklıklarınız vesaire varsa hepsini bu tip C kablo üzerinden rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz. İçinden çıkan adaptörüyle beraber yarım saat şarj ettiğiniz zaman %45, yani neredeyse %50 oranında bir pil kapasitesini bizlere sağlıyor. Ters şarjı da destekliyor. Diyelim ki laptopunuz burada duruyor, telefonunuzun pili azaldı. Ters şarj özelliğini aktif ediyorsunuz ve 10 watt gücünde bir şekilde telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda hızlı bir şarj özelliği de var. 15 dakikalık şarj ile 2 saatlik ofis kullanımını bizlere sağlıyor. Burada ofis kullanımı ne demek? İşte Word, Excel vesaire gibi şeyleri bizlere sağlıyor. Diyelim ki şirkettesiniz, bir şekilde laptopunuzun adaptörünü unuttunuz. 15 dakika şarj etmeniz aslında sizleri 2 saat boyunca kullanmanızı sağlıyor. Bu bakımdan da güzel bir performansı var. Evet, gelelim cihazın performans kısmına. Performans kısmında bu cihazda AMD Ryzen 5 4600H işlemci kullanılmış. Normalde biliyorsunuz burada H olması önemli. Çünkü H olduğu zaman performans serisi laptoplar aklımıza geliyor burada. Çünkü bir de U serileri var. U serileri biraz daha böyle ince laptoplar ve daha az güç tüketen laptoplar için kullanılan bir seri. Burada H serisi olması cihazın aslında performansının en önemli kanıtlarından bir tanesi. Bunların dışında iki farklı seçenek var. 8 ve 16 GB RAM olarak bu cihazın RAM seçeneğini tercih edebiliyorsunuz satın alırken. Ancak şöyle önemli bir nokta var. Bu RAM'ler onboard RAM olduğu için ne yazık ki sonradan 8 GB'lık aldığınız bir bilgisayarı 16'ya yükseltemiyorsunuz ya da 16'ya 32 yapamıyorsunuz. Eğer çok fazla video işleyecekseniz, fotoğraf işleyecekseniz, bu tarz işler yapacaksanız yüksek olan RAM'liyi satın almanızı öneririm. Çünkü harici olarak RAM takviyesi ne yazık ki yapılamıyor. Bunların dışında ben de test ettiğim versiyon 512 GB'lık SSD ile beraber gelmiş. Ancak burada SSD kısmında, yani harici disk kısmında bir sıkıntımız yok. Bunu istediğiniz gibi yükseltebiliyorsunuz. Bu laptopta beğendiğim bir diğer özellik ise iki farklı mod var. Bunlar performans modu ve standart mod. Bunun için FMP tuşlarına basmanız yeterli bu mod geçişlerini yapabilmek için ya da laptopun içerisinde bulunan Huawei PC Manager uygulaması üzerinden burada modlar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Performans modunu açtığınız zaman tüm çekirdekler aktif olarak çalışıyor. Diğer moda geçtiğiniz zaman ise burada bilgisayar özellikle hani çok böyle yoğun bir şeyler yapmıyorsanız, sadece video izliyorsanız ya da işte Word dosyası vesaire onları düzenliyorsanız burada standart modda kullanmanız daha doğru olacaktır. Daha az bir pil tüketimini bizlere sağlıyor bu şekilde. Bu cihazın içerisinde harici bir ekran kartı yok. Dahili bir ekran kartı var. Bu da ne demek? Özellikle oyun performansı için bu cihazı satın alacaksanız aslında bu cihaz oyun kullanıcıları için uygun değil arkadaşlar.
O yüzden hali hazırda bir laptop alayım, fiyatı güzel olsun, aynı zamanda oyun da oynayayım diyorsanız bu laptop sizler için değil. Bu laptopun kullanım alanı ağırlıklı olarak home office çalışanlar ya da dışarıda çalışan kişiler ve aynı zamanda günlük kullanım için uygun bir laptop. Hani performans laptopu demek doğru olmaz bunun için. Bu yüzden eğer oyun performansı arıyorsanız bu laptop sizin için doğru bir laptop değil. Ancak benim gibi böyle video kurguları vesaire yapıyorsanız bu cihazı satın alabilirsiniz. Hazır video kurgusu demişken video kurgusunda Premiere Pro'da bir tane video editledim. Bu video kısmında ise yapmış olduğum testlerde aynı testi hem MacBook Pro'da hem de aynı zamanda Huawei'nin D16 versiyonunda gerçekleştirdim. Burada MacBook Pro 3 dakika 19 saniyede render işlemini bitirdi. Huawei D16'ya geldiğimiz zaman ise o da 6 dakika 34 saniye içerisinde bu render işlemini bitirdi. İkisinin de hem şarjları takılıydı hem de tüm içerik buradaki bellekteydi. Yani harici bir diskten vesaire kayıt okumasını gerçekleştirmedim. Evet, hazır bu tarz verilere gelmişken bazı testler gerçekleştirdim. O testleri de şimdi isterseniz gelin kısaca bir bakalım. Testlere şöyle hızlıca bir göz attıktan sonra bir de aynı zamanda bu cihazın aslında vermiş olduğu güzel özelliklerden bir tanesi olan Huawei Multi-Screen Collaboration özelliğinden bahsetmek istiyorum ve aynı zamanda PC Manager'dan bahsetmek istiyorum. Bu iki özellik aslında Huawei ekosistemi için çok önemli noktalar. Çünkü daha öncesinde zaten sizlere biraz bahsetmiştim bunlar ama bunlar güncellenmiş ve çok daha verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Özellikle Multi-Screen Collaboration'da telefonunuzu, bu laptop için söylüyorum, touchpad kısmına dokundurmanız yeterli. Bağlantı otomatik olarak kuruluyor ve sonrasında laptop üzerinden telefonunuzla ilgili tüm şeylere ulaşabiliyorsunuz. Ekran birebir olarak buraya mirroring yapıyor, yani aynalama yapıyor ve aynı anda 3 farklı uygulamayı açıp farklı şekillerde bunları kullanabiliyorsunuz. Benim en çok hoşuma giden kısım ise buradan telefon üzerinden Instagram'a girip buradaki DM'leri yanıtlamak oldu. Çünkü biliyorsunuz normalde Instagram kısmında böyle tık tık tık, yani elimizle yazmak belli bir zamandan sonra yorucu olabiliyor. Ancak burada ekran üzerinden bunları hemen hızlı bir şekilde yapabiliyor olmak işimi çok kolaylaştırdı. Bunların dışında dosya transferi de ciddi manada çok kolay. Çünkü burada hemen ekran üzerinden tutup bilgisayara atabiliyorsunuz ya da tam tersi bilgisayardaki dosyalarınızı da hızlı bir şekilde aktarabiliyorsunuz ve aynı zamanda telefonunuz çalarsa buradan da bilgisayar üzerinden de görüşme mümkün kılınmış. Yani burada aslında Huawei ekosistemindeyseniz işlerinizi çok kolaylaştıracak bir laptop diyebiliriz. Evet, fiyat performans kısmına geldiğiniz zaman ise tabii fiyatlar güncel olarak sürekli değişiyor. 8 GB ve 16 GB olmak üzere iki farklı versiyonu var.
İkisinin de linklerini aşağıya bırakıyorum. Şu an için fiyat söylemiyorum çünkü fiyat sürekli olarak değişiyor arkadaşlar güncel kura göre. Bu ara son dönemlerde fiyatlar biraz daha yükseldi kurlardan kaynaklı olarak. Ancak siz en iyi fiyatı görmek için aşağıdaki linklerden hem 8 GB'lık hem de 16 GB'lık versiyonun fiyatlarını tıklayarak görebilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.